Dönemin rektörü Namık Ak tarafından gündeme geldiği andan itibaren itirazların odağı olmuştu. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Yunus Emre yerleşkesindeki TOKİ projesi Karaman Belediyesi ile üniversiteyi karşı karşıya getirmişti. Karaman Belediyesi'nin itirazlarına rağmen yerleşke sınırları içerisinde üç yüz on beş konut için ilk kazma vurulmuş ve hızlı bir yapım süreci başlamıştı. İnşaatın belirli bir kısmı yapıldıktan sonra Karaman Belediyesi üst mahkemeye başvurmuş ve mahkeme inşaat yapımının durdurulmasına karar vermişti. Kampüs sınırları içerisinde atıl bir şekilde kaderine terk edilen konut binasının ne olacağı ise herkes tarafından merak edilen konular arasındaki yerini aldı. Üniversitede düzenlenen iftar programında konuşan Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Gavgalı o binaya ilişkin açıklama yaptı. Gavgalı, binanın mülkiyetinin TOKİ'ye ait olduğuna dikkat çekti.
Eğer ki biz e, personelimize yeni yapılmış olan, yani tamamlanmış olan yerden konut tahsisatını gerçekleştirebilirsek aslında ondan sonra ikinci aşamayı başlatacağız. Bizden almış olduğunuz arsayı bize geri verin diyeceğiz. Geri verirlerse ancak o TOKİ'nin başlatmış olduğu binaları yeni iş için kullanabiliriz. Şu haliyle bizim değil biliyorsunuz.
Bu haliyle yurt yapılabilir.
Evet, yani şu haliyle işte yurt olur, apart olur, tekno, teknopark olur, bir şeyler yine yaparız ama bizim değil zaten. Yani önce bize geçmesini sağlamamız gerekir.